Merhaba arkadaşlar. Bugün fasulye çimlendirme deneyi yapacağız.
Evet anneciğim, malzemeleriniz neler?
Son fasulye, pamuklar,
Evet. Hadi başla bakalım. Öncelikle pamuğu alta koyuyorsun. Evet, düzgün bir şekilde koy, yerleştir. Aferin. Evet. Şöyle arkadaşlarına bir gösterebilir misin? Altını. Heh. Evet, pamuğumuzu koydu Asel. Ee, şimdi de üzerine fasulyelerini dök bakalım. İstediğin miktarda koyabilirsin. Biraz çok fazla koyarsan, yani on kadar koyabilirsin.
biraz kendi anlayın yapayım da işe olsun. Böyle yumuşamayın. Şimdi
Üzerine pamuk dök koyuyorsun. Üzerine pamuk koyuyorsun. Tekrar. Evet, pamuk toprak görevi yapıyor. Kapat, üzerini kapat. Evet, aşağı doğru indir o pamukları. Tamam, onları diğerini kullanmana gerek yok. En son. Bunu kullanmana gerek yok mesela. Heh, şunlar yetebilir.
neden?
Koydun. Şunu da kapat bakalım. Bunu da kapat üzerine. Açık bir yer kalmasın. Toprağın altına gömmüş gibi düşün fasulye tohumunu. Evet, şimdi o bardağın büyük bir çoğunluğunu katalım. Evet, döktük döktük. Tamam. Bir bakalım pamuğumuz ıslanmış mı? Aselcim göster bakalım, pamuk ıslanmış mı? Evet. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu bir hafta kadar gölgede bekletiyoruz. Ee, daha sonra filizlenmeye başlanınca ise güneşte bekletip büyümesini, fasulyemizin büyümesini gözlemliyoruz.
Hadi bay bay arkadaşlar.